Hikayemizin adı Bal Arısı ve Eşek Arısı. Bir gün bir zamanlar bal arısı yaşarmış. E, sonra o e, o bal aramaya gitmiş. Sonra e, bulamamış. Sonra orada bir bal görmüş. Sonra da e, hemen üzerine oturmuş ve kovana gitmiş. Merhaba, benim adım May Arı, sizin adınız ne? Merhaba, benim adım Solucan. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın Solucan kardeş? Ben de iyiyim demiş. Sonra Sincap'la tanışmış. Merhaba Sincap, ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim, iyiyim Arı kardeş, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim demiş. Buralarda bir tane daha arı gördünüz mü acaba? Sağa doğru gitti demiş ve onların sözüyle gitmiş. Merhaba, ben burası bizim bahçemiz. Oradaki ne? Oradaki de benim annem. O çok hasta. Ona havuç suluyorum. Tamam. Buralarda bir arı gördünüz mü acaba? Evet, bu sağa doğru gidiyordu demiş. Ve onun dediği gibi sağa doğru gitmiş. Merhaba, senin adın? Merhaba, benim adım Kuş. Memnun oldum. Arı, ben de memnun oldum demiş. Buralarda bir arkadaş gördünüz mü acaba? Benim gibi. Sağa doğru gitti. Teşekkür ederim demiş. E, onun dediği gibi git sağa doğru. Gitmiş. Sen yeni mi geldin? Evet, ben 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 uyuyorum. Merhaba. Sen yeni mi geldin? Evet dedim ya. Yine gelenler buraya e, hayvanlara sen çok mu uyuyorsun? Evet, ben hiç çalışmıyorum. Hep uyuyorum. O zaman başka yere git. E, biz hep çalışırız demiş. Sonra demiş ki e, çabuk çabuk ballarımızı ver. Bir kahvaltıda ne yiyoruz biliyor musun demiş. Ne? Sonra da biz kahvaltıda bal yiyoruz. Biz balı çok severiz. Sonra demiş ki e, gidin buradan gidin. Yardım et bana. Tamam. Sonra onları öldürmüşler ve uçup gitmişler. Sonra Sonra da onun aklına bir plan gelmiş. Bir gelir misin demiş. Tabii ki de gelirim demiş. Siz kahvaltıda bal mı yiyorsunuz? Evet demiş. Sonra onlara birazcık bal toplamışlar ve gitmişler. Neden e, siz kahvaltılarda bal yiyorsunuz? Bizim e, şeylerimiz var. E, üstüne oturuyoruz, topluyoruz. Sizin şeyleriniz yok ki. Tamam o zaman demiş ve gitmişler. Sonra kraliçeyle kurtarma planları yapıyor. Kraliçe e, onlara birazcık bal verdik. Neden demiş kraliçe. E, çünkü onlar da kahvaltıda bal yiyorlar demiş. Sonra eşek arıların e, eşek arıları gelmiş. Gidin buradan gidin demiş. Sonra bir eşek arı da buraya da e, onların kovanına dalmış. Sonra kraliçe sonra o şeyin kraliçesi demiş ki oraya gidin. Neden demiş, ama biz hasta, merak etme doktor çağıracağım demiş. Ve doktor da gelmiş. Sonra bir iki tane eşek arısı e, konuşmaya başlamış. Sonra yanlarına biri gelmiş. Hey, siz ne konuşuyorsunuz bakayım, çabuk onlarla gidin demiş. Hikayemizin sonunda bu masal da burada bitmiş.